Evet, çok değerli dava arkadaşlarım, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, değerli yöneticilerim, çok değerli milletvekili aday ve aday adayı arkadaşlarım, değerli mahalle temsilcilerimiz, muhtarlarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizlere tabii ki basın mensuplarımız, güzide basınımızın güzide mensupları, hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz derken Ramazanımızın hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. 14 Mayıs'ta inşallah bu güzelliklerin zaferlere vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederek hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi tabii iftarı yaptık. Bir sigara için bir nefeslik zaman olsun diyenler mutlaka içimizde vardır. Hepsi hakkını helal etsin. Sağlığa zararlı olduğunu bilsek de bu hususta meselenin ne kadar hassas olduğunu biliyoruz. Onun için çok uzatmayacağım. Değerli ilçe başkanım, il başkanım güzel veciz konuşmalarında birçok özel şeyi ifade ettiler. Fakat bu seçimin ehemmiyetini kavramak sadece bu siyaseti yapanlar açısından değil, seçilme yarışında olanlar açısından değil, bizzat seçecek olanlar açısından da, yani seçmen açısından da son derece önemli. Onun için bizim görevimiz her bir seçmenimize, her bir hemşehrimize, her bir insanımıza ulaşarak Türkiye'nin içerisinde bulunduğu şartlarda, dünyanın içerisinde bulunduğu koşullarda Cumhur İttifakı'nın iktidarda oluşunun ne kadar önemli olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle 100. yılını idrak ettiğimiz Cumhuriyetimizin bu döneminde, bu seçim sürecinde seçilmesinin ne kadar önemli olduğunu anlatmak, izah etmek ve insanlarımızı ikna etmek durumundayız. Evet, birçok iletişim vasıtasıyla birçok meselenin gündeme geldiğini, efendim vatandaşımızın bilgisine sunulduğunu görüyoruz. Fakat bu bilgilerin hangisinin doğru, hangisinin yalan, hangisinin gerçek, hangisinin algı olduğu konusunda sadece Türkiye'de değil, dünya çapında ülkemizin insanlarına büyük bir karartma ve büyük bir kafa karıştırma operasyonu yapılmaktadır. Bakın arkadaşlar, dünyada en fazla yalan habere maruz kalan ülke neresi biliyor musunuz? %49 oranla Türkiye. Burada sosyal medyanın kontrol edilemezliği, basın ilkesinin ve ahlakının dışında hareket eden ve kendi başına kendisini bir efendime söyleyeyim haber yayma misyonu üstlenen ve bunu da çarpıtma, yalan ve iftira üzerine şekillendiren yapılar üzerinden bugün vatandaşımız adeta algılarla gerçekler arasında büyük o fırtınaların içerisinde doğruyu öğrenmek için büyük mücadele veriyor. İşte bu noktada bizler sıhhatli bilgilerimizi, doğru olduğunu düşündüğümüz bilgilerimizi vatandaşımızla paylaşmak durumundayız. Burada sadece aday olan teşkilatlarımız, aday olan milletvekili adaylarımız, teşkilatlarımız değil, sandık görevlilerimiz, mahalle temsilcilerimiz, dava arkadaşlarımız, gönüldaşlarımız, ülküdaşlarımız bu noktada kendisini ne olur vazifeli saymalı. Çünkü Türkiye'nin bu dönemeçten, bu virajdan salimen dönmesi gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye'de bizim karşımızda iktidara talip olanları kimse normal bir muhalefet olarak düşünmesin. Bu yapı içeriğinde neleri barındırdığı konusunda son derece tartışma yaratacak, son derece bulanık ve içeriğinde ne olduğu belli olmayan bir yapı. Bunu söylediği zaman kimse alınmasın. Ama görüyoruz ki Kandil'in elebaşları dahil olmak üzere, Pensilvanya'daki papazlar dahil olmak üzere ne kadar Türkiye'ye muhasım odak varsa bugün güç birliği halinde Türkiye'de bu 14 Mayıs seçimlerinde neticenin değişmesi, Cumhur İttifakı'nın yenilmesi, aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Cumhurbaşkanlığından indirilmesi için seferber olmuş durumdadırlar. Bunların Türkiye ile ilgili hayırlı rüya görüp görmediği konusunda kimseye bir şey anlatmaya gerek yok. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. Ama sadece muhalif olmak adına, sadece ben karşıyım diyerek burada bu mücadeleye, bu milli mücadeleye karşı durmaya çalışmanın maliyetinin çok yüksek olacağını insanlarımıza anlatmak durumundayız. Şimdi bakıyorsunuz bir tarafta Kandil'in desteklediği diğer terör odaklarının, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bizzat ne diyordu Biden? Türkiye'de bu işi bu şekilde, yani 15 Temmuz gibi sert bir darbeyle çözmek mümkün olmadı diyor. Bu işi nasıl çözeriz diyor. Muhalefette olanlarla direkt irtibata geçerek bu işi çözeriz diyor. Biden'ın seçim sürecinde, kendi seçim sürecinde ifade ettiği hususlar bunlardı arkadaşlar.
Bugün yapılanlara baktığımız zaman bundan daha farklı bir şey de görmüyoruz. Amerikan Büyükelçisi'nin CHP'de öbür diğer altılı masanın partileriyle, HDP ile ne yapmaya çalıştığını hepimiz anlamaya gayret ediyoruz, değil mi? Amerikan Büyükelçisi kapı kapı geziyor. İngiliz Büyükelçisi kapı kapı geziyor. Hayır mı? Neyin peşindesiniz siz? Hangi gizli gündemi milletin önünden kaçırmaya çalışıyorsunuz? Altılı masa içerisinde HDP yok, HDP olamaz. İyi Parti çıkmış diyor ki HDP'nin olduğu yerde ben olmam diyor ama bugün HDP'nin bu sürece ne kadar önemli bir şekilde bu işin temelinde, merkezinde olduğunu hepimiz birlikte görüyoruz. HDP'lileri dinleyin bakalım. <clears throat> Diyorlar ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Türkiye'yi HDP ve HDP'nin politikaları yönetecek diyorlar. Bu cesareti, bu gücü nereden buluyorlar arkadaşlar Allah aşkına? Söyleyene değil, söyletene bakacağız. Onlara o cesareti veren kapalı kapılar ardında bir takım sözler verip çıktığı zaman gayet güzel bir görüşme oldu deyip içeriği konusunda vatandaşımıza hiçbir bildirim, hiçbir bilgi vermeyen bir Kemal Kılıçdaroğlu'na soralım bakalım. Ne sözler verdiniz? Neyin taahhüdünde bulundunuz? Onlar konuşmuyor ama HDP'liler konuşuyor. Çok yakında özerk yönetimden tutun, <clears throat> bebek katili terörist başının serbest kalmasından tutun, diğer bütün hususlara kadar kayyum belediyelerinin ortadan kaldırmasına, efendim diğer yerel yönetimler özerklik şartı dahil olmak üzere bunların hepsiyle alakalı ne kadar cesaretlendirdiklerini görüyoruz. Buna bu memlekette ben bu vatanın evladıyım, bu memleketin helal rızkını, helal suyunu içiyorum diyen hiç kimsenin müsaade etmemesi lazım. Biz ufak kızgınlıklarımız var diye, ufak sitemlerimiz var diye böyle bir zillete mahkum olamayız. Böyle bir zillete teslim olamayız arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi bugün 15 Temmuz'dan sonraki süreçte Türkiye'nin milli politikalar çerçevesinde gelişmesini temin etmek, 2023, 2053, 2071 vizyonları çerçevesinde Türkiye'yi bir süper güç haline getirecek politikaları ortaya koyuyorlar.
Bizim mücadelemiz Türkiye'yi çağlar atlatıp muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaktır. Bu hedefimiz nettir. Aynı zamanda hedefimiz nizam-ı alemdir. Hedefimiz ilahi kelimetullah'tır. Allah'ın ismini yaymak ve yüceltmektir. Dünyanın buna ihtiyacı vardır. Merhametin ortadan kalktığı, adaletsizliğin kol gezdiği, kan revan içerisinde olan mazlumların inim inim inlediği bir dünyada Türkiye'den başka bu sıkıntıları, bu problemleri, bu üzüntüleri, bu eziyeti ortadan kaldıracak başka bir hayırlı güç bulunmamaktadır. Bu noktada sadece insanımızın değil, bütün insanlığın derdini dert edinen bir anlayışın bu ülkede yönetimde olması son derece hayati önem taşımaktadır. Bizim mücadelemiz bunun içindir. Milliyetçi Hareket Partisi, Özgür Özel çıkmış diyor ki, bakansız ve makamsız parti diyor bizim için. Kimilerine sorsanız da belki enayi derler. Niye? Öbürlerine bakıyorsunuz, adamlar Cumhurbaşkanlığı yardımcılıkları, bakanlıklar kapış kapış gidiyor. Pazarlık üzerine pazarlık yapıyorlar. O pazarlıkların bir köşesinde, bir tanesinde millete dair bir endişe gördünüz mü arkadaşlar? Herkes kendi milletvekili sayısını, herkes kendi bakan sayısını, herkes kendi cumhurbaşkanı yardımcısı sayısının peşinde. Kendilerine hayır olmayanlarını da kendileri gösterdiler zaten. Bu kadar yıldır oturdukları masayı bizzat kendileri kumar masası olarak ifade ettiler. Kumar masasından devlete, millete hayır çıkmaz arkadaşlar. Kendimize gelelim. Türkiye'nin terörle mücadeleyi kesintisiz bir şekilde yürütmesini istiyorsak, FETÖ'cü hainlerin tekrar devletimizin kılcal damarlara sızmasını engellemek istiyorsak, yine aynı şekilde mavi vatanda, gök vatanda, ana vatanda, yavru vatanda Türk milletinin menfaatlerini, faydasını ve alakasını savunmak istiyorsak, burada vereceğimiz destek Milliyetçi Hareket Partisi'ne olacak, vereceğimiz destek Cumhur İttifakı'na olacak, vereceğimiz destek Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olacaktır. Kimse sahayı boş zannetmesin. Çakma kamuoyu araştırmalarıyla algı oluşturmaya çalışmasın. Biz milletimizle beraberiz. Biz sokaktayız. İnsanımızın ne kadar sıkıntı içerisinde olursa olsun. Kaldı ki bu 27. dönem, bu 5 yıllık dönemde başımızdan geçmeyen şey kalmadı. Allah beterinden saklasın. Depreminden yangınına, seline, Ekonomik manipülasyonlarından Ukrayna-Rusya savaşına hiç kimsenin aklına gelmeyecek zerre kadar bir mikrobun, bir virüsün dünyayı esir aldığı bir küresel salgına kadar Türkiye'nin de dünyanın da başından geçmeyen şey kalmadı. Sanki dünyada günlük gülistanlık her şey, sanki Türkiye'nin elinde bütün büyük imkanlar var da Türkiye'de sanki daha farklısı, daha fazlası yapılabilirmiş gibi Türkiye'de bir ekonomik, efendime söyleyeyim, kriz üzerinden Türkiye'de bir kaos yaratma mücadelesini görüyoruz bugün. Arkadaş, bu büyük parçayı ortadan kaldırdığın zaman yerine ne koyacaksın? Bakıyoruz, yerine koymaya dair en ufak bir açıklama yok. Durdular, durdular. 2300 maddelik 230 sayfalık bir mütabakat metni çıkardılar. O mütabakat metnini madde madde çalıştık arkadaşlar. Onlar sayıyı yükselttiler ki millet içine üşenip de bakmasın diye. Açın bakın ne olursunuz. Bizler bu seçim sürecinde paylaşacağız. HDP'nin seçim beyannamelerinde, HDP'nin parti politikalarında ifade ettiği ne kadar husus varsa bu altılı masanın mütabakat metninin içerisine bizzat çakıldığını orada göreceksiniz. 2300 maddelik bir mütabakat metninde Türk milletinden millet olarak bahsedilmeyen, efendim Türkiye'yi Avrupa Komisyonu'nun, Avrupa Birliği'nin talimatları doğrultusunda yönetileceğinin taahhüdünü veren, özerk yönetimlerden tutun da kayyum yönetimlerinin, ki terörle mücadelede çok önemli bir hamleydi o, HDP'li terör destekçisi belediyelerin elinden o belediye imkanları alındığı zaman terörün finansmanının ne kadar etkili bir şekilde kesildiğini gördük. Ülkemizin içerisinde terör bağlantıları kalmadı. İşte o kayyum belediyelerini tekrar HDP'ye iade edecek şekilde taahhütleri de içeren birçok beyanı, Mavi Vatan'daki sorunların çok uluslu bir şekilde çözülmesi gibi bir düşünceyi, Türkiye'de olacağın olduğu takdirde Türkiye'yi kaosa götürecek daha birçok maddeyi içeren bir mütabakat metnini göreceksiniz. Türkiye bu anlayışa teslim edilemez. Türkiye'nin önünü açan, milli savunma sanayisinde önünü açan, milli enerji hamlesiyle Türkiye'nin geleceğini tesis eden, aynı şekilde nükleer enerji santralleriyle, milli ekonomi modeliyle, milli tarım anlayışıyla Türkiye'yi tekrar inkişaf ettirmeye çalışan bir anlayışa bu manada bir destek verilmesi gerekmektedir.
Bugün sitem vakti değildir. Bugün kırgınlık, kızgınlık vakti değildir. Bugün vatana ve millete sahip çıkma vaktidir. Türk milletinin, insanlarımızın, hemşehrilerimizin bu noktada üzerine düşeni yapacağından en ufak bir şüphem yoktur. Fakat biz 8 milletvekili adayıyız arkadaşlar. 8 milletvekili adayının 30 günde gezeceği yer sınırlıdır. Biz canımızı dişimize takacağız. Büyük bir sorumluluk şuuruyla, bir seferberlik ruhuyla üzerimize düşeni yapmaya çalışacağız. Ancak ne olur siz de bir el atın bu işe. İnsanlara, komşularınıza, dostlarınıza, arkadaşlarınıza sorun. Bu seçimde ne düşünüyorsunuz deyin. Bu seçimde neye karar verdiniz deyin. Bu seçimin ne kadar önemli olduğunu anlatın. Bu seçimde bu fırsatın kaçmaması gerektiğini söyleyin. Aksi takdirde bu memleketin mezar böceklerine kalacağını söyleyin. Bizler hala ayaktayız. Bizim ancak Sultan Abdülhamit Han'ın dediği gibi bizim ancak kadavramız paylaşılır. Biz ayaktayken teslim olmayacağız Allah'ın izniyle. Bu mücadeleyi sonuna erdireceğiz ve inşallah 14 Mayıs'ta Cenab-ı Allah'ın izniyle zafere koşacağız. Biz buna sonuna kadar inanıyoruz. Sizlerin de inanmasını istiyoruz ve bu inanç çerçevesinde elinizden gelen desteği, elinizden gelen çabayı göstermenizi hasreten rica ediyoruz arkadaşlar. Eğer biz birlik olursak, eğer biz kenetlenirsek, eğer biz inanırsak bizim önümüze çıkabilecek, bizi sınayabilecek hiçbir güç olamayacaktır. Biz buna inanıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Öyle veya böyle, netice ne olursa olsun Milliyetçi Hareket Partisi bu milletin son güven kalesidir. Büyük bir millet eseridir. Onun için hareketimize sahip çıkacağız. Bizi mecliste daha fazla temsile ihtiyaç duyduğumuz bir ortamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili sayısını artırıp Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu elde etmesini sağlayıp Sayın Cumhurbaşkanımızın da Cumhurbaşkanı olarak ilk turda seçilmesini inşallah temin edeceğiz. Ben bu mücadele için, bu çaba için hepinize çok özel teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olun. İnşallah 14 Mayıs akşamı teşkilatımızla birlikte bu seçimin kutlamasını yapmak üzere sizleri bekliyoruz. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı Grup Başkan Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli gönüldaşlarımız, katılımlarınız için ayrı ayrı her birinize yürekten teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.